Programın altıncı bölümündeyiz.
Tarihin İzindeyiz programın altıncı bölümündeyiz.
Bugün sizlere bugün sizlere İslamiyetin doğuşunu ve yayılışını anlatacağım.
Ee,
Ama bundan önce İslamiyet'ten önce Arabistan'dan bahsetmek istiyorum. Arap Yarımadası'nda insanlar kabileler halinde yaşarlardı. Ee, aynı soydan ve aynı kandan olan insanlar oluşturulurdu. Kabileler arası habire savaş halindeydiler. Herkes üst yönetici olmak istiyordu. Cahiliye dönemi adlandırılmıştı İslam'dan önceki Arabistan dönemine. Bunun sebebi köleliğin çok yaygın olması, kadınlara pek değer verilmemesi ve insanların birbirlerine saygılı olmaması, birbirleriyle habire savaşmasıydı. Kız çocukları diri diri gömülür, İnsanların çoğu e, putlara taparlardı. Putlara taptıkları gibi e, Arap Yarımadası'nda az da olsa Hristiyan ve Yahudi de vardır. yetmiş bir yılında Mekke'de doğdu. Bu Peygamber Efendimiz'di. Peygamber Efendimiz babasını doğmadan önce annesini de küçük yaşlardayken kaybetmişti. Bunun üzerine dedesi Abdülmuttalip'in yanında kalan Peygamber Efendimiz Abdülmuttalip de vefat edince yirmi beş yaşına kadar, kadar amcası Ebu Talib'in yanında kaldı. Peygamber Efendimiz yirmi beş yaşlarındayken ona çok güvenilir adı verildi. El Emin anlamına gelen güvenilir adı verildi. Zaman zaman Mekke'den uzaklaşıp Hira mağarasına giderdi. Burada Allah'ın varlığını düşünürdü. Ceb- altı yüz on yılında Cebrail tarafından peygamberlik görevini bildirdi. Peygamberlik görevini üstlenen Peygamber Efendimiz yakınındaki insanlara İslamiyet'i anlatmaya başlamıştı. Ancak öncelikle çok güvenli insanlara yaymaya başladı. Ancak birçok zorlukla karşılaştı. Cahiliye dönemini bırakmak istemeyen Mekkeliler İslamiyet'i kabul edenlere karşı çok büyük bir baskı sürdürdü. Ve İslamiyet'in İslamiyet'i kabul edenlerin Mekke'de yaşamı artık çok daha zorlaşmıştı. Barış içinde ve dostça yaşayabilecekleri bir yurt aramaya başladı. Bunun üzerine Mekke'den sonra ikinci büyük şehir olan Medine, Medine'ye hicret etmeye başladılar. Ve Müslümanlardan sonra kendisi de Hazreti Ebu Bekir'le birlikte Medine'ye göç etti. Medine'de de İslamiyet'i anlattı ve Medine'de büyük bir İslami, to- İslami topluluk oluştu. Yeni devletin temelleri atılmıştı. Ancak Mekkeliler hala Müslümanları yalanlamaya devam ediyor, eziyet etmeye devam ediyordu. Bedir Savaşı'nı Müslümanlar, Uhud Savaşı'nı kaybetmişti ve Hendek Savaşı'nda yine Müslümanlar kazanmıştı. Peygamber Efendimiz iki topluluk arasında barışı sağlamaz, sağlamak istiyordu. Müslümanlarla Mekkeliler arasındaki savaş Hudeybiye Antlaşması'yla sona erdi ve barış dönemi başladı. Savaşın sona ermesinden yararlanarak çeşitli ülkelere elçiler yolladı. Ancak ne yazık ki Hudeybiye Antlaşması pek uzun sürmedi. Mekkeliler bu antlaşmayı bozdu. Bozulmasından sonra Peygamber Efendimiz Müslümanlarla birlikte Mekke'nin seferine çıktı ve orada hiçbir direnişle karşılaşmadan Mekke'yi aldı. Müslümanlara eziyet eden Mekkelilere genel af ilan edip onların mallarına ve canlarına dokunmadı. Fethinden, fethinden sonra İslam dini hızlıca yayılmaya başladı ve tüm Arap Yarımadası'na hakim oldu. Ve Peygamber Efendimiz son ayetlerinde tüm müminleri toplayarak onların veda hutbesini okuduktan sonra altı yüz otuz iki yılında vefat etti.